Herkese merhaba. Şimdi size tüp mide ameliyatında ağrı ne kadar sürmekte ve ne şiddette olmakta kısaca ondan bahsedeceğim. Tüp mide ameliyatında ilk ameliyat olunduktan sonraki saatler biraz ağrılı, evet. Ama sonrasında hemen hemen hiç yok gibi. Yani en azından hastaya ağrı kesici vermeyi gerektirmeyecek kadar. İlk ağrı yaklaşık 4 ya da 5 saat kadar sürüyor. Biz birkaç çeşit ağrı kesici vermemize rağmen bu ağrıyı tamamen kesmek maalesef mümkün olmuyor. Ama çok enteresan bir şekilde 4 ya da 5 saat sonrasında bir anda bu ağrı %85-90 oranında azalıyor ve hasta rahatlıyor. Sonrasında zaten biz de bu saatler civarında hastayı ayağa kaldırmaya ve su içirmeye başlıyoruz. Sonrasında da ara ara sadece sancı şeklinde birkaç saniyelik girip çıkan ağrılar ama çok rahatsız etmiyor bunlar hastayı. İlk ağrı gibi değil, çok daha az ve problem yaratmıyor hastalar içinde. Ama biz yine de serviste ağrı kesicilerini vermeye devam ediyoruz hastalara tamamen konforlu olmaları için. Taburcu olacakları zaman da taburcu olacakları gün ağrı kesici yapmıyoruz ve hastalar hiçbir ağrı duymuyor hemen hemen. Keza sonrası da bu şekilde geçiyor zaten. Sonrasında herhangi bir ağrı olmasını beklemiyoruz. Hatta hastalar taburculuktan yaklaşık 2 ya da 3 gün sonra eğer ağır bir işte çalışmıyorlarsa, ağır yük kaldırma ya da benzeri bir şey yoksa rahatlıkla işbaşı da yapabiliyorlar.